Yoğunluktan bu ara bayağı dağıldık. Herkese merhaba. Saat 7:45, vapura geç kalacağız. Şu arkadaki gimbal'ı almıyorum. Bugün elde çekim yapacağız. Hadi çekime gidelim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yoruldum. Bugün bir spor çekimine geldik. Hocamız bizi bekliyor şimdi. Saat 9'da başlamamız gerekiyor. Birkaç dakika var. HES kodumuzu verelim. Neden 9'dan önce? Bir, güneşi kaçırmamak istiyoruz İç mekandaki çekimde. İkincisi de çekim yapacağımız salonda ders olabilirmiş. 10'da başlayacakmış. O yüzden bir saat vaktimiz var. İyi değerlendirmemiz lazım.
Ekran ışığı akıyorsa geçin orada.
Hocam günaydın, merhabalar.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Hazır mısınız çekime?
Çok hazırım.
Tamam, süpersiniz.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
<laughs> Heyecan var mı hocam?
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Kıyafetler hazır mı? Styling hazır mı?
Ama şöyle, sen varsan işin içinde pek heyecanlanmıyorum.
Evet. Vallahi.
Çünkü çok güzel sonuçlar çıkartıyor.
Tamam hocam, süpersiniz.
<laughs>
Tamam, geçelim mi salona?
Geçelim hemen şu tarafta.
Tamam. Hocalar 10 numara ya, zımba gibi hepsi.
Şimdi başlayacağız hep beraber.
Tamam, süper.
<laughs>
Oo, hocam güzel.
Bakalım buradan neler yaratacağım.
Güneş buradan vurmuyormuş ama <laughs> neyse artık.
<laughs> Benim güneşim yeter diye düşünmüştüm ama <laughs> bir de senin profesyonelliğine güvenmiştim.
Aynen, bence de hocam, süpersiniz.
<laughs>
Tamam, süper hocam. Ne yapalım, başlayalım mı?
Bak şimdi ilk hareketi bunu yapacağım. Açısına sen bak, ona göre düzelteyim. Karşıdan mı çekmek istiyorsun?
Sen yapma, o kadar dert etme.
Tamam. Tamam, bunu yaparız.
Tamam,
Bence bu yeter. Daha yükseğe de getirebilirim ama sen istersen.
gel gel. Ben seti onu kurayım.
Tamam. Bu tarafa mı getireyim baksa?
Şimdi bir herhangi bir hareketi yaparken mesela şöyle olabilir. Yani burada örnek veriyorum, şınav çekiyorsan o yerdeki böyle bir bakışını alabilirsin.
Evet, tamam.
Konsantre olarak bakışını alırsan daha güzel olur.
Hı hı. Tamam.
Yani direkt hareketle başlamayalım.
Hareketten değil de bir sana bakayım önce.
Ya böyle bana değil, yani şöyle bakabilirsin.
Şey yapar gibi, hani motive gibi.
Konsantre olabilirsin. Poz biraz konsantre olursun.
Tamam. Tamam, arkadan mı çekeceksin?
Hiç fark etmez.
Bu tarafa mı, bu tarafa mı?
Ben nasıl rahat edersen.
Işık nasıl rahat? Arkası çıkıyor.
Böyle de, böyle de dönebilirsin. Bana doğru da dönebilirsin. Hafif böyle çapraz yaparsan süper olur. Işık olarak. Bakabilirsin. Bu arada çok iyi görünüyorsun yani, haberin olsun. Biraz göz bakışı da iyi. Çok harika.
Hı hı. Oturma suyu kullanmayayım ya. Bunu kullandım.
Ben seni takip edeyim yani doğal halde.
Kendi kendime kameramanıyım.
YouTube'a. Yok ki asistanım yok ki. Haltere dokunmayalı yıllar oldu. Ya ben genelde yüzden almak istiyorum.
Yukarı çok kaldırmayayım.
İşte mesela böyle örnek veriyorum, sırttan, dövmeden, enseden detay almak istiyorum. Ya mesela bunun yüzü çok güzel bir bakış. Kamera açıkken de yaparsan süper olur. Bu yana bakış çok iyiydi.
Aynen bak sırtında güzel ya.
Yana bakış çok iyiydi.
Ona bakarken
Tamam, geliyorum. Şeyi göstereyim. Son halini.
ben Türkçe
Görüntüye bak.
çok pürüzsüz. Yeah, çok güzel, çok güzel.
Yani çok iyi çıkmış. Aynen. Çok şey çok iyi.
Çok pürüzsüz bir de.
Aynen bak yukarıdan aşağı.
Ben de şey çok acayip pürüzsüz.
Yani en iyisi bu. Böyle
Evet, biraz artistik şov.
enseyi falan aynen biraz otururken biraz alayım.
Tamam, şunu
Çok da yormayayım seni.
başlayalım.
Süper, tamam.
Bitti değil mi bu?
Bundan çok şey çıkar yani sana. Sen ne diyorsun?
Çıkar çıkar. 10'daki ders başladı. Çekimi bitirdik. Şimdi dışarıda bir çekim yapacağız. Setup'ımı da göstereyim size. Sesim geliyor mu tam bilmiyorum. Şimdi hocayı bekliyoruz. Dışarıda bir çekim yapacağız. Tekrar devam edeceğiz. Yorulduk biraz. Evet. Çekim bitti. Terledik. Bir tişörtümü değiştireyim. Normalde bir asistanım olsaydı hareketli bir şekilde benim çekimlerimin backstage'ini çekerdi. Ama tabii asistan olmadığı için mecburen sabit görüntüler çekmek zorunda kaldık. Backstage olarak. Çok yoruldum. Salonun dışında içeride spor yapılan yerde de görüntü aldık. Orada çok fazla insan vardı. Oradan görüntü paylaşamadım. Şimdi arabaya gidiyorum. Tişört değiştireceğim. Çok terledim. Acayip yoruldum yani. Sabah boynum tutulmuştu. Bayağı açıldı yani. Şöyle koyayım, biraz daha aydınlık olsun. Şimdi bu tip çekimlerde hocayla çekim öncesinde şöyle bir şey planlıyoruz. Ben diyorum ki hocam sizin en spesifik hareketlerinizi bir liste gibi hazırlayın. Hem sınırlarını zorlayacak hareketler hem de biraz poz çalışmasını, yani böyle biraz artistik pozlar çalışmasını istiyorum. Ki şöyle oluyor, profesyonel bir model olmadığı için, yani daha doğrusu spor hocaları profesyonel model olmadığı için bazen çekim zamanı geldiğinde hani ne yapacağım, nasıl yapacağım, elimi kolumu nereye koyayım, nereye bakayım, nasıl bakayım diye bir anda bir afallama yaşayabiliyorlar. O yüzden öncesinde böyle bir hareket, poz, kendi istediği gibi çalışmasında fayda var. Onu sadece benim hatırlatmam daha iyi oluyor aslında. Dediğim gibi bazen doğaçlama oluyor, çekim o an gelişebiliyor. Bazı çekimlerde tabii storyboard şeklinde oluyor. Yani önceden ufak bir senaryo gibi bir şey yapıyoruz, bir mizansen belirliyoruz. Bu öyle bir şey değildi. Bu sosyal medya için, Instagram için ufak bir video gibi bir şey olacak yapacağımız. Bu arada bugünkü kameram iPhone 7. Görüntü biraz kötü olabilir. Artık bugünlük böyle idare edeceğiz. En güzeli de ekipmanları sağlam aldıktan sonra rahat ediyorum.